Fenerbahçe, Şampiyonlar Ligi ön eleme turunda Feyenoord maçı için 25 kişilik kadro bildirme hakkına sahip, ancak Sarı Lacivertliler geçen sezon olduğu gibi altyapıdan yetişmiş oyuncularının sayısı yeterli olmadığı için UEFA'ya bir kez daha 22 oyuncu bildirecek. Altyapıdan kadroya sadece yeni transfer Tarık Çetin yazılacak. UEFA listesi böyle böyle 24 olacak. Ayrıca yaşı nedeniyle B kadrosunda yazılma şansı olsa da Yiğit Efe ve Yusuf Akçiçek E kadrosundan UEFA'ya bildirilecek. Rakam 24 gözükecek. Hazırlık kampında sakat oldukları için kullanılmayan Mert Hakan ile İsmail Yüksek'in UEFA listesinde yer alıp almayacağı henüz bilinmiyor. Talisca'da şüpheli. İşte UEFA'ya verilmesi beklenen 24 isim: kaleciler, Livakovic, İrfan Can, Tarık Çetin sağ bek, Mert Müldür, Mimovic sol bek, Brown, Levent Mercan stoper, Yusuf, Çağlar, Oosterwolde, Diego Carlos, Yiğit Efe önlibero, Amrabat, Bartu, İsmail -8 numara, Fırd, SZY Manski sağ kanat, Cengiz, İrfan Can sol kanat, Oğuz Aydın -10 numara, Mert Hakan forvet, Duran, En-Nesyri, Cenk Tosun Talisca ve BECAOYAZILMAYACAK. Talisca ve Becao'nun sakatlığı devam ettiği için, Djiku, Mimovic ve Diego Carlos'tan birisinin ise kontenjan yüzünden UEFA'ya bildirilmeyeceği öngörülüyor.